Günaydın çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz.
Evet çocuklar, bugün Hayat Bilgisi dersimizde okul kurallarını işleyeceğiz. Gel.
Öğretmenim, geç kaldığım için özür dilerim.
Miraç, neden geç kaldın?
Alarmı kurmayı unutmuşum öğretmenim.
Miraç, ama biz şu an Hayat Bilgisi dersinde okul kurallarını işliyoruz ve sen şu an konumuzu böldün. Arkadaşların konsantrasyonunu bozdun ve benim konsantrasyonumu bozdun. Bir daha olmasın. Anlaştık mı?
Elbette hocam, bir daha asla geç kalmayacağım.
Oturabilirsin. Şimdi derse devam ediyoruz. Çok yaşa Ömer Meteciğim.
Sağ olun öğretmenim.
Fakat Ömerciğim, senin maskeni indirmemen gerekirdi. Çünkü ülkemizde ve dünyada bir koronavirüs salgını var. Ve biz bu hastalık kapmamak için maske takıyoruz. Ama sen maskeni indirip hapşırırsan sen de olabilecek virüsler bize bulaşabilir.
Özür dilerim öğretmenim. Bir daha asla maskemi indirmeyeceğim.
Dersimize dönelim. Okul ve sınıf kurallarını örnek vermek isteyen var mı?
Öğretmenim, ben, ben, ben.
Nurban şu an bir sınıf kuralını hatırlattı. Bize söylemek isteyen var mı? Söyle bakalım Tuana.
Öğretmenim, zaten parmak kaldırmak söz istemektir. Öğretmenim, öğretmenim diye bağırmak doğru bir şey değildir.
Aferin Tuana. Arkadaşınız doğru söylüyor çocuklar. Sınıf içinde söz hakkı istemek için parmak kaldırmanız yeterlidir. Bundan sonra söz hakkı isteyenler sadece parmak kaldıracaklar. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet çocuklar, koşturmadan teneffüse çıkıyoruz. Sonraki derste görüşmek üzere. Suha, iyi misin?
İyiyim öğretmenim.
Yoksa yine koridorda koşturdun mu?
Evet, biraz.
Çocuklar, biz sürekli uyarmıyor muyuz? Koridorda koşmak tehlikeli diye. Allah korusun bir arkadaşınıza çarpıp hem kendi sağlığınızı hem de arkadaşınızın sağlığını tehlikeye atabilirsiniz. Evet çocuklar, dersimize tekrardan dönüyoruz. Gel. Çocuklar, ne oldu size?
Öğretmenim, merdivenden çıkarken çarpıştım.
Muazzez, bu kolay bir çarpışmaya benzemiyor. Hatice, sen söyle, ne oldu bakalım?
Öğretmenim, ben merdivenlerden yukarı çıkmaya başladım. Ondan sonra Muazzez hızla hızla koşarak merdivenden inmeye başladı. Ben o sırada o hızla beni fark etmedi sanırım. Kafamız birbirimize çarptı.
Muazzez, doğru mu?
Evet öğretmenim.
Çocuklar, koridorlarda veya merdivenlerde koşmak sizin sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Bakın, arkadaşınız hem kendini hem de arkadaşını sakatlamış. O yüzden koridorda asla koşmuyoruz ve merdivenlerden inerken yavaş iniyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Çocuklar, şimdi herkes beslenmesini çıkarsın ve beslenmelerini yapsın.
Efendim Fatma?
Öğretmenim, elimi yıkayabilir miyim?
Gidebilirsin Fatma.
Hocam bir de bunu.
Çocuklar, beslenme saatinde değil, her zaman elimizin temizliğine dikkat etmeliyiz. Çünkü elimiz sürekli bir yerlere değiyor ve elimize mikroplar bulaşıyor. Bu nedenle sık sık elimizi yıkamalıyız. Yıkamıyorsak el dezenfektanı veya kolonya ile iyice temizlemeliyiz. Geçen ders ne işlemiştik? Söyle bakalım Yasin.
Öğretmenim, okul kurallarını işlemiştik.
Eray, Yasin iyi misin? Dediğin anlaşılmıyor.
İyiyim öğretmenim.
Yasin, öğretmenim Yasin teneffüste koridorda çığlık attığı için sesi kısılmıştı.
Yasin, bu doğru mu?
Doğru öğretmenim.
Bir daha koridorlarda çığlık atmak yoktur, koşmak yoktur. Çünkü sınıf öğretmenlerinizi, diğer arkadaşlarını ve sınıf arkadaşlarınızı rahatsız eder. Anlaştık mı? Evet. Çocuklar, bugün sınıf kurallarını kim söylemek ister? Söyle bakalım Kübra.
Öğretmenim, defterime yazmıştım. Oradan okuyabilir miyim?
Tabii ki.
Okulumuza zamanında gelip derslerimize zamanında gireceğiz. Okuldayken asla maskemizi çıkarmayacağız. Derste söz hakkı almak için sadece parmak kaldıracağız. Okul koridorunda veya merdivenlerde koşturmayacağız. Teneffüslerde elimizi sık sık temizleyeceğiz. Sınıfta veya koridorda bağırmayacağız.
Aferin Kübra. Evet çocuklar, başlıca kurallarımız bunlar. Fakat daha birçok kurallar var. Sizler de bu kurallarınızı aklından çıkarmayıp okulumuza uygularsanız çok güzel bir okul ortamımız olur. Şimdi herkes beslenmesine devam etsin. Ardından koşturmadan teneffüsümüze çıkalım.